Selam gençler, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Undertale'a kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Hemen bir şöyle gidelim. Şuradan gidemememizin sebebi galiba diğer mini bosslarla karşılaşmamızındır. Karşılaşmamışızdır o yüzden. Hemen gidiyorum aga. Whimsalot teselli ettik aga. Allah. Afrodit sen böyle değildin aga. Dua et dedim. Tamamdır. Oh. Astronot yiyeceğini yemem gerekiyor. Lan sal beni. Froggit. Tamamdır. İltifat edelim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber, bu ne? Tam. Şaşırtalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Hasar aldık. Tamamdır. Başladık onu. Yine karşımıza çıktı biri. Paralı asker gölgelerden ortaya çıkıyor. Lan dur. Şövalye geceler. Ninni söyleyelim. Allah. Lan gep. Dediğim gibi oldu. Lan kamera sallanıyor. Bas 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 bas. Dur bir. Ben bir şöyle geri gelsem. Sonra da karşımıza çıkan, çıkması gereken diğer karakterleri de şey yapsam. Şunu da bir fight atsak. Şöyle geceler ninni söyleyelim. Bismillah. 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 Ninni söyledim. Elveda mı? Konuşalım. Hoşça kal. Oh. Oh! Oh! Biraz erkeksi çığlıklar atmış olabilirim. Tamam. Neyse. Galiba o jeneratörü kapatmam gerekiyor. Ya oradaki şalteri kapatmam gerekiyordu.
Hadi bakalım. Şöyle bir save'imizi alalım. Şöyle devam etmemiz gerekiyor herhalde. Lan Glamburger'e, ay Glamburger diyoruz. Parayı aldığımız yer. Allah. Son Froget şaşırtalım. Bismillah. Lan. Son Froget'i bağışladık. Dua ettik. Ha, sadece bir tanesini alsam da yetiyormuş. Bismillah. Ben bir ye. Yimahim. Yimahim. Lan. Konuşalım. İlk. Allah. Lan. Lan ben yine gebereceğim. Ninni söyledim. Allah lan. Oh. Havuçlu kek. Tam. Ninni söyledim. Ne? Uyuyacağım mı bu sefer? Ha, aynen uyumuş. Zihnimi boşalttım. Allah. İlk önce bir şunu başla. Allah Allah Allah. Gebereceğim yine. Mal gibi şey yaptım ya. Kedi dilini yedik. Tamamdır. Konuştuk. Oy. Lan. Az kalsın bana çarpacaktı. Yine bir tane daha. Ne kabus sabahı, aynen. Şaşırtalım bir şunu. Bismillah.
Lan. Şunlar çok sıkıntılı. Aa lan. Sataşmayacağım aga. Sonunda birisi anladı. Aynen ben anlarım. Tamamdır. Bir de Williamson'ı dua edeceğiz. Williamson'a. Oo, ikisini de aldım. Başladım. Güzel güzel güzel. Nice. Bunu da hallettik. Şöyle geliyoruz. Böyle devam ediyoruz. Heh. İşte geldik. Lan. Sataşmayacağım. Bana sataşma. Tamam. Ben zaten sana neden sataşayım ki aga? Evet. Mettaton X savaşımız başlıyor. Geç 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 geç. Lan. Geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Hadi bakayım. Ne oluyor? Mettaton saldırıyor. Gözle dedim. Lan. Tamamdır. Gözle dedim yine. Tamamdır. Geçtik burayı da. Başla dedim burada. Heh. Hadi hadi hadi. Döndür dedim. Ha, çevirdik düğmeyi. Haydi bismillah. Adam çıldırdı aga. Oh yes.
Lan. Yine vücudumun ön gösterimini görmek için aşırı sabırsızın ne kaba. Şansını sana bu halini halimi göstermemek için uzun süre kaçınıyordum. Bu yüzden teşekkür olarak sana yakışıklı bir ödül vereceğim. Yakışıklı derken. Lan! Poz verdim. Lan! Vahşet. Artı 50. Poz verdim. Dramatik. Lan! Bismillah. Şöyle yemek yimamızı yiyelim. Tamamdır. Burayı no hit geçtik. Güzel. Lan Allah. Dramatik. Ne? Tamamdır. Haydi bismillah. Allah. Tamamdır. Allah lan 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 lan. Tamamdır. Onlardan kaçındık. Poz ver dedim. Tamam. Burada hiç sıkıntı yok aga. Böyle duracağım ve Z'ye basacağım. Lan. Bu biraz hızlı olmadı mı Mettaton? Lan. Poz ver dedim. Şöyle. Böyle. Tamamdır. Tamamdır. Buraya da geçtik. Mutlu mola vakti. Hadi bakalım. Aynen ya, çok mesafeli kaldık Mettaton'cum.
Allah, vahşet yaşandı. Lan vuramıyorum. Adamın kalbine vuramıyorum. Tamamdır, bacaklı, ay, bacak diyorum lan. Kolları gitti. Lan. Tamamdır. Revent yaşandı. Burada bir Revent yaşandı. Lan. Tamamdır. Poz verdik. Ya, burayı kolayca geçtik. Allah, yine hasar yedik. Reytingler düşmeye devam ediyor. Evet, kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Efsane kahraman yemem gerekiyordu. Marka yiyecek. Artı 300. Lan. O bacakları yollama lan. Allah. Bacaklar da gitti. Glamburger. Hadi bakayım. Poz verdik. 10.000 kişi. Yes, bu da bitti. Lan o dil neydi lan öyle? Bizi mi yağlayacaklar terbiyesiz? Son şovumuzda neler söylemek istersiniz? O merhaba. Nesaplı. Mettaton merhaba Mettaton. Hadi bakayım. Hadi hop. Başka çağıralım. Mettaton. Şovun bizi mutlu etti. Mettaton. Sensiz ne izlerim bilmiyorum. Mettaton. Mettaton. Şeklini kalbimde Mettaton şekli bir delik oluştu. What? Ah, ben anlıyorum. Herkese çok teşekkürler. Tatlım. Belki de burada bir süre daha kalmam daha iyi olacak. İnsanların zaten yıldızları ve idolleri ama canavarlarda sadece ben varım. Eğer gidersem yeraltı kıvılcımını kaybeder. Gitmem sol doldurulmaz abi. Ama neyse ya, okumama gerek yok. Zaten biz bu oyunu hızlıca bitirmeye çalışmıyor muyduk aga?
Hadi. Evet. Tamamdır. Akıllarını başlarından alacağım. Tamamdır. Alphys. Aman tanrım. Mettaton, Mettaton. Tamam. Hadi hadi hadi. Tamamdır. Aga beni bir yalnız bırak. Lan sal beni. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz burada. Bekle. Yani işte ne diyeceğini zaten biliyoruz aga. Hadi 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 hadi. Hadi bakayım. Asgore'un yanına gidiyoruz. İlk önce bir bütün parmakları kıtlatalım. Lan. Huh. Anam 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 anam. Ah, tamamdır. Burada bir save'imizi alalım. Sonra asansörü kullanamıyoruz. Tamam. Tamam, anladım. Anladım ben acı. Şimdi Sans'la sohbet edecek. Hadi bakayım. Tamamdır. Burada da save'imizi aldık. Yeni ev. Tamamdır. Bir ilk önce enektarlarımızı alalım. Uzun zaman önce bir insan harabelere düştü. Düşüşüyle yaralandı. İnsan yardım çağırdı. Tamamdır. Asriel, kralın oğlu, insanın çağrısını duydu. İnsanı kaleye getirdi. Hadi bakayım, bir de şu anahtarları alalım.
Zamanla Asriel ve insan kardeş gibi oldu. Kral ve kraliçe insana kendi çocukları gibi davrandı. Yeraltı umutla doluydu. Wow. Her şeye rağmen hala sensin. Wow. Hadi bakayım. Şu kilidi bir açalım. Zaten notu bile okumama gerek kalmadı. Zaten anahtarların yerlerini biliyordum. Sonra bir gün insan çok hastalandı. Yani Chara. Chara Dreamer. Hasta insanın son bir isteği vardı. Kendi köyündeki çiçekleri görmek. Ama yapacakları hiçbir şey yoktu. Ertesi gün insan öldü. Yani Chara ölmüş. Asriel kederle yıkılmış şekilde insanın ruhunu emdi. İnanılmaz güçlü bir varlığa dönüştü. İnsan ruhuyla beraber Asriel bariyerin arkasına geçti. İnsanın vücudunu gün batımına taşıdı. İnsanların köyüne. Asriel köyün merkezine ulaştı. Orada altın renkli çiçekten bir yatak buldu. İnsanı onun üzerine taşıdı. Birdenbire çığlıklar patladı. Köylüler Asriel'i insanın vücudunu tutarken gördü. Çocuğu onun öldürdüğünü düşündüler. Bu arada ben X'e basınca da geçemiyorum. Böyle basıyorum. İnsanlar olağan gücüyle ona saldırdılar. Darbe üstüne darbe aldı. Asriel'ın onların hepsini yok edecek gücü vardı. Aynen, ama öyle bir şey yapmayı istemedi. Ama Asriel karşılık vermedi. İnsan sıkınca tutunarak Asriel gülümsedi ve oradan uzaklaştı. Yaralı şekilde Asriel sendeleyerek eve döndü. Kaleye girdi ve yere yığıldı. Tozu tüm bahçeye dağıldı. Krallık umutsuzluğa düştü. Kral ve kraliçe bir gecede iki çocuk kaybetmişti. İnsanlar yine her şeyimizi elimizden almıştı.
Kral ızdırabına son vermenin vaktinin geldiğine karar verdi. Buraya düşen her insan ölmeliydi. Yeterince ruhla birlikte bariyeri sonsuza dek kırabilirdik. Artık uzun sürmeyecek. Kral Asgore gitmemizi sağlayacak. Kral Asgore bize umut verecek. Kral Asgore hepimizi kurtaracak. Hayır, asıl biz kurtaracağız. Senin de gülümsemen lazım. Heyecanlı değil misin? Mutlu değil misin? Froggit, özgür olacaksın. Aga, ne diyorsun Froggit? Son koridor. Hadi bakalım. Sans. Hadi bekliyorum seni. Sonunda başardın demek. Yolculuğun sonu gelmek üzere. Biraz sonra kralla tanışacaksın. Birlikte bu dünyanın geleceğini karar vereceksin. Ama bu o zamanın işi. Şimdi yargılanacaksın. Bütün hareketlerin için yargılanacaksın. Elde ettiğin her bir TP için yargılanacaksın. Çünkü ben hiç TP yani terör puanı elde etmedim. TP nedir? Bir kısaltmadır. Terör puanı anlamına gelir. Sebep olduğun acıyı sayı dökmenin bir yoludur. Birini öldürdüğünde TP artar. Yeterince TP varsa sevgin çoğalır. Sevgi de bir kısaltmadır. Seviyesizce gaddarlık ilerlemesi anlamına gelir. Kişinin can yakma kapasitesini ölçmenin yoludur. Ne kadar öldürürsen mesafe koymakta o kadar kolaylaşır. Koyduğun mesafe arttıkça canın daha az yanar. Başkalarını incitmemek daha kolay gelmeye başlar. Aynen. Geç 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 geç. Tamamdır, hadi görüşürüz. Hadi bakayım. Bir Asgore'la tanışalım. Bakayım. Asgore Dreemurr. Bir save'imizi alalım. Evet arkadaşlar. Asgore Fight'ı da bir sonraki bölüm yapacağız. Omega Flowey Fight'ı ile birlikte. Evet. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.
Lan.